Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. İdarenin eylem ve işlemlerini hukuk açıdan denetlediğimiz gibi bunun yanında Türkiye'de insan haklarının yerleşmesi, kökleşmesi ve uygulamasının sağlamlaşması için çalışmaktayız. Yine dünyadaki bütün ombudsmanlarla temas halindeyiz. Bugün misafirimiz Türkiye'nin komşusu ekonomik, sosyal, kültürel akrabalık bağlarıyla yakından ilişkimiz olan Gürcistan Ombudsmanı Nino Hanım'la birlikteyiz. Kendisine hoş geldin diyorum tekrar. Bir karşılıklı olarak hazırladığımız protokolü imzalayacağız. Bu protokol imzalandıktan sonra Türkiye'ye gelen Gürcistan vatandaşlarının Türkiye'de yaşadığı sıkıntılar, zorluklar olursa bunların çözümü için kendilerine destek olmaya çalışacağız. Önemli olan insandır, insani değerlerdir. İnsanın yaşaması için hava su gıda ne kadar önemliyse hukuk ve insan hakları da o kadar önemlidir. Bizler romusmanlar hem kendi ülkemizde hem de bütün dünyada hukukun üstünlüğü için hak ve özgürlüklerin kamil manada uygulanması için çaba göstermekteyiz. Savaşın ne kadar kötü olduğu ne kadar yıkıcı olduğu, tahrip edici olduğu ve yüzünün çirkin olduğunu Ukrayna Savaşı'nda da gördük. Savaş sona erer, insanlar ölümden kurtulur. Türkiye olarak 10 yıldan beri Suriye iç savaşından kaçan, evi yıkılan, annesi babası ölen Suriyeliler, göçmenlere ev sahipliği yapan bir ülkeyiz. Bu anlamda Türkiye'nin tecrübesi bütün dünyaya örnek olacak bir tecrübe. Kamu denetçiliği kurumu olarak biz Suriyeli göçmenlerle ilgili değişik çalışmalar yaptık, toplantılar yaptık. Sonunda da yine hepimizin hatırlayacağı bir rapor hazırlamıştık. Türkiye'deki Suriyelilerle ilgili bir rapor. İşte bu tecrübeden faydalanarak Polonya, Macaristan, Slovakya, Romanya ombudsmanlarına Türkiye'nin tecrübesinden faydalanmaları için mektup yazdık. Ardından Macaristan ombudsmanı Akos Bey bizi Macaristan'a davet etti. İki günlük bir programımız oldu. Gittik sınır kapılarını gezdik. Ukrayna'dan trenler, taşıma yapılan istasyonları gördük göçmenlerin toplanma merkezlerindeki durumlarını gördük. Türkiye'deki göçmen tecrübesini, bizim yaşadığımız tecrübeyi oradaki o Müslümanlığa aktarmak istedik. Hakikaten çok faydalı, güzel bir görüşme oldu. bu kutsmaniya bizi davet ettiği, bizi ağırladığı için teşekkür etmek istiyorum. ჩვენ წლების თანამშრომლობის გამოצდილება გვაკავშირებს და წლები ერთმანეთს უხმარები ჩვენი თანამოქალაქეების უფლებების დაცვაში. ეს სანელერდიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიიი gamqarebis mimartulebit biz insanlarimizin insanlarımız arasında işbirliği daha da genişlemesi için çok istekliyiz sauketez ertmeneti sauketez so gamotsilebis gatvaliscinebit chveni tanamshromlobis gaghrmavebit miwagtsavt chveni mokhalakheebis uklebebis kidaupro kargatsatsvos derindesmesiyle biz vatandachlarimizi daha da iyi koruyacağız bundan en koruyuruz bundan en